İyi günler. Bugün İstanbul'un kuruluşundan ve depremler tarihinden bahsetmek istiyorum. Bu videoyu çektiğim tarih 11 Mayıs 2025. Bugün İstanbul'un aslında doğum günü. Çünkü İstanbul 11 Mayıs 330'da İmparator Konstantin tarafından kuruluyor. Yani bugün İstanbul'un 1695. doğum günü. Bunu söyleyebiliriz ve İstanbul aslında hazırlıklı başkent yapılmış bir şehirdir. 324'te İstanbul'un Roma İmparatorluğu'nun, bütün Roma İmparatorluğu'nun Batı ve Doğu dahil başkenti olması kararlaştırılmıştır. Özellikle doğudan gelen baskınlara karşı Gotlar gibi ve bir sürü barbar kavimin etkisinden ötürü imparatorluğu güvene alabilmek için başkentin taşınması düşünmüştür Roma'dan ve İstanbul seçilmiştir. Konstantin bunu hem imparatorluğun doğudaki gücünü arttırmak hem de kendi gücünü arttırmak için kurulmuştur. Zaten şehre Konstantinopolis denmesinin nedeni de odur yani. İmparator Konstantin'in oluşturduğu bir şeydir ve kendi siyasal nüfuzunu yeni başkentte ciddi şekilde kullanmıştır. Zaten Konstantin mücadeleden gelen biridir. Önce Hristiyanları desteklemiştir. Kendi Hristiyan değildir. Son ölüm döşeğinde Hristiyan olduğu düşünülür ama Hristiyan değildir. Fakat siyasi nedenlerden ötürü Hristiyanlığın gücünün arttığını düşünerek paganlara karşı Hristiyanları da desteklemiştir ve 313'te Milano Fermanı'nı yayınlamıştır Licinius'la. Daha sonra onunla rakip olmuştur. Gene Hristiyanların desteğiyle paganları yenmiştir ve Roma'nın, yeni Roma'nın aslında mucididir. Konstantinopolis ismi Osmanlı tarafından da sıkça kullanılmıştır. Konstantinopolis isminden bu kadar korkmamak lazım tarihsel anlamda. Sorun şuradan kaynaklanıyor. Osmanlı Konstantiniye, Konstantinopolis'i çok kullanmıştır ama İstiklal Harbi sırasında Yunan kralı Konstantin'in kelime oyunu yaparak Konstantinopolis'i sanki Yunanlığın başkenti gibi kullanması yeni kurulan cumhuriyetin bu kelimeyi kullanmamasına ve İstanbul'u tercih etmesine neden olmuştur. Yoksa 1700 sene evvel yaşayan İmparator Konstantin'le kimsenin problemi yoktur ve bugün bu şehirde yaşıyorsak nasıl ki şehri fetheden Fatih'in çok büyük hizmeti varsa bu tartışılmaz bir şey. Şehri kuran toprağı bol olsun Konstantin'in de bu şehrin kurulmasında payı vardır ve ikisinin yattığı yer İstanbul'un dördüncü tepesi olan Havariyun yani Fatih Camii'nin bulunduğu tepedir. İmparator Konstantin'in mezar yeri tam belli değil tabi ayrı husus ama kazsanız Fatih Sultan Mehmet'in türbesinden maksimum 100 metre uzakta olabilir. Daha uzakta olması mümkün değil çünkü o tepede yatılır. Benim bugün anlatmak istediğim aslında sevimsiz bir konu. Başlığa neden olan, başlıkta bahsettiğim İstanbul'u seven depremine katlanır. Evet, yani bu rahmetli Haluk Hocam bununla ilgili bir makale yayınlamıştı yanılmıyorsam. Yangınına katlanır olabilir. Bizde deprem, Depremine katlanından bahsetmemiz lazım. İstanbul'un iki büyük belası vardır. Biri yangınlar, biri depremler. Yangınlar ahşap evlerin azalmasıyla beraber azalmıştır. Hala etkendir ama İstanbul İtfaiyesi başarılı bir itfaiyedir ve yangın oranı düşüktür. En azından söndürme oranı yüksektir. Çok büyük yangın Allah'a şükür yaşanmıyor son dönemlerde. 1970'lerde bir Independenta yangını vardır. Tanker nedeniyle o İstanbul'u tehdit etmiştir. Ama o büyük ölçekli yangın yaşanmıyor. Allah da yaşatmasın. Fakat İstanbul bir deprem şehri ve deprem tehdidi altında yaşıyoruz. Vahdettin Engin hocamla beraber, Marmara Üniversitesi'nin emekli profesörü, bundan 2 yıl evvel Kahramanmaraş depreminden sonra bir bildiri hazırlamıştık. Kısa özet gibi onu bir dergide de yayınladım içeriğiyle ilgili. İstanbul depremlerinden bahsetmiştim. Ondan bahsedeceğim. İzleyicilerin affına sığınarak söylüyorum. Kağıttan yardım alacağım. Çünkü tarihler karışabiliyor. Ben normalde irticalen anlatan bir insanım. Yani çok kağıda bakmam. Gene kağıda çok kullanmayacağım ama zaman zaman tarihler karışabildiği için elimdeki bu kağıttan yer yer destek alacağım ve İstanbul'un depremler meselesini anlatacağım. Öncelikle İstanbul'un Suriçi İstanbul tabii, tarihi İstanbul. Son 100 yıla kadar İstanbul Fatih ve Beyoğlu'ndan ibaretti. Tabii ki Eyüp'te, Kadıköy'de, Üsküdar'da yerleşimler vardı ama boyut olarak küçüktüler. Son 200 yıla düşünürseniz Eyüp, Galata, özür dilerim, Eyüp, Kadıköy, yani Üsküdar'ın olduğu yer, Bilad-i Selase dediğimiz Eyüp, Üsküdar ve Galata bölgesidir. Bunların içinde Galata biraz büyüktür. Eyüp'le Üsküdar bölgesi bile çok yoğun nüfusa sahip değil. Son yüzyılda bile değil. Asıl olan Suriçi İstanbul'dur. Yani bugünkü Fatih ilçesidir. Tarihi Yarımada'dır. O yüzden tarihsel depremlerle ilgili en iyi veriyi Suriçi'nden biraz da Galata'dan alır. Çünkü Galata'da büyükçe bir yerleşim. Diğerlerinden daha büyük bir yerleşim ve İstanbul'un asıl nüfus kesafetini oluşturan kısım bu. Ve İstanbul depremlerinden bundan bahsederken gideceğiz. İstanbul'un tarihi yarımadanın nüfus demografisi de ilginçtir. 100 yıl evvelsine, 150 yıl evvelsine kadar Balat Haliç kısmında Rumlar yaşıyordu. Orta şeritte Türkler yaşıyordu. Müslüman nüfus yaşıyordu. Güney kısmında da Ermeni nüfus yaşıyordu. Yani bugün hala izleri bellidir. Rumların yaşadığı bölge Ayakapı, Fener, Balat bölgesidir. Burada Rum Patrikhanesi ve Rum evleri hala vardır. Orta şeritte Edirne Kapı, Yavuz Selim, Fatih, Beyazıt bölgesidir. Süleymaniye'ye kadar gider. Bu da bellidir. Devlet bürokrasi, ilmiye ve İstanbul'un Müslüman nüfusunun yaşadığı yerdir. Güneyde Kumkapı, Yenikapı tarafında da Ermeni nüfus yaşar. Samatya'da, Yedikule'de ki hala bugün Ermeni Patrikhanesi bu bölgede yer alır. Güney Suriçi'nin güney kısmında yer alır ve tarihsel olarak varlıklarını devam ettirmişlerdir. İstanbul'un depremlerinden bahsedersek şöyle bir şey söyleyebiliriz. Tabii ilk depremleri bilmek zor. İzmit'te Nikomedya depremi ilk defa sarsıyor. Onunla ilgili kayıtlar var ama zayıf.
İstanbul'un ilk bilinen depremleri İmparator Theodosius, 2. Theodosius döneminde çok etkin iki tane deprem var. Bunlardan biri tam tarihini söyleyeyim size 409'da olması, özür dilerim, 412'deki deprem. 412'deki deprem surların tam yapıldığı sırada başlamış bir deprem. Ondan sonra Theodosius 409'da iktidara geliyor ve İstanbul'u sarsıyor. O surları yaptırdıktan sonra, Hun tehdidinden sonra özellikle 447'de ikinci bir deprem oluyor. Büyükçe bir deprem ve İstanbul surları yıkılıyor. Bu ciddi problemdir. Theodosius bayağı bir masraf harcamıştır. Hem Atilla'ya vergi olarak bayağı altın ödemiştir. Hem de surları olası bir depreme karşı yaptırmak için çok para harcamıştır. Ama hala bugün İstanbul surları 2. Theodosius surlarıdır. Yani Konstantin'in yaptığı Yavuz Selim'den geçen hattı Edirne Kapı'ya kadar ilerletmiştir. Şehir genişletmiştir 2. Theodosius. Fakat şanssız bir hükümdardır. Çünkü hem Atilla ile uğraşmıştır hem depremlerle uğraşmıştır. Yoksa yetenekleri kuvvetli bir hükümdardır ve 409 ile 450 arasında Bizans İmparatorluğu'nu üstlenmiştir. Sıkıntılıdır bu iki deprem. Onu söyleyebiliriz. 542'de bir deprem oluyor. Justinian döneminde meşhur Altın Kapı zarar görüyor. Justinian çok büyük bir hükümdar zaten herkesin bildiği ve Bizans'ın kanunisi diyebilir yani. Hani la teşbih diyeyim ondan sonra. Fakat Bizans İmparatorluğu'nun Kanuni Sultan Süleyman'ı gibi bir imaja sahiptir Justinian ve o dönemde meşhur törenin yapıldığı Yedikule tarafındaki Altın Kapı zarar görmüştür. Önemli bir İstanbul depremidir. Bunu söylemek lazım. Bir sonraki deprem 557-558 depremleridir ki Justinian döneminde olmuştur. Burada en büyük problemlerden biri Ayasofya'nın kubbesi çökmüştür. Yani bunu söylemek lazım. Ayasofya biliyorsunuz 532 ile 537 arasında Nikea isyanından sonra yapılmıştır. Miletli Isidor'la Antemianos tarafından, Thales Antemianos tarafından yapılmıştır. Kubbe çökünce kubbenin tekrar yapılması gerekmiştir ve Isidor'un yeğeni Isidorus tarafından kubbe onarılmıştır. Bu Ayasofya'ya zarar vermiştir. 870'te bir deprem oluyor ve burada Havariyin Kilisesi, yani Fatih Camii'nin olduğu yer yıkılıyor. Bugünkü Fatih Camii'nin olduğu yer yıkılıyor. Bu İstanbul'un Bizans döneminde, Orta Bizans dönemindeki önemli depremlerinden biri. O Havariyin Kilisesi bugünkü Venedik'teki Chiesa d'Oro'ya, yani Altın Kilise'ye de örnektir. Yani Fatih Camii yapılmadan evvel yapılan Havariyin Kilisesi bugünkü San Marco Meydanı'ndaki Chiesa d'Oro Altın Kilise'ye örnektir. Venedikler onu örnek, ondan ilham alarak yapmışlardır. 1063'te Kizikos depremi var. Yani Kapıdağ Yarımadası depremi var ve bu İstanbul'u sarsıyor. Ciddi ölçüde sarsıyor. Ondan sonra 1202 depremi var. Bu meşhur bir depremdir. Tekfur Sarayı bu depremde yıkılıyor. Alexios Komnenos Ki 1081'de, yanılmıyorsam 1081'de Bizans İmparatoru olmuştur. 11. yüzyılın sonu 12. yüzyılın başında hükümdardır. Sarayı Megaron Sarayı'ndan, yani Sultanahmet'teki saraydan Tekfur Sarayı'na, Blachernae'yi, Polifornia Saraylar zincirine, Blachernae'ye, Tekfur Sarayı'na taşımıştır. Fakat 1202'deki deprem ki Latin istilasından çok kısa bir süre evvel olmuştur, Tekfur Sarayı'na zarar vermiştir. Hatta imparatorun yatağı bölünmüş, imparator son anda kurtulmuştur diye hep bu tevatürden bahsedilir. 1346 depremi var. 1346 İstanbul için sıkıntılı bir yıl. Çünkü vebanın yayıldığı bir dönem. 1348 Avrupa'da vebanın tepe noktasını gördüğü dönemdir. Doğu Avrupa'da, yani Bizans'ta 1346-1347'de daha fazla etkisi oluyor. Ben bu 1346'ya Annus Horribilis, felaketler, korkunçlar yılı diyorum Bizans için. Hem veba yayılmaya başlıyor ondan sonra ve binlerce insan ölüyor, hem de depremin etkisi var. İki kabusu aynı anda yaşıyorlar ve Ayasofya'da zarar görüyor. Hatta Ermeni mimarlar onun düzenlenmesinde pay sahibi oluyorlar. Hatta bununla ilgili bir tevatür de vardır. Türk mimarlar geldi, binaya yardım ettiler. İlk defa Türk izi Ayasofya'da o zaman oluştu filan denir ama bu ne kadar doğrudur? Biraz tevatür yani, çok iddia edemem. Ona bakmak lazım ama 1346 depremi İstanbul'u bayağı etkilemiştir. Osmanlı döneminde ilk bilinen büyük deprem 1488-1489 depremleri. Atik Sinan'ın yaptırdığı cami zarar görüyor. Yani Fatih Camii zarar görüyor ve Oruç Bey'de bundan bahsediliyor. Asıl büyük deprem 1509'daki Kıyamet-i Sugra, yani Küçük Kıyamet denilen 2. Beyazıt dönemindeki büyük deprem. Bu bayağı büyük bir deprem ve büyük İstanbul depremleri arasında belki de zirvede. Onu söylemek lazım. İstanbul yerle bir oluyor. Hatta bayağı zorluk çekiyor. Hatta 2. Beyazıt halkı sübvanse etmek için altından tabaklar veriyor ki halk o gelirle evlerini yaptırsın, biraz toparlasın diye. 1509 İstanbul'un yaşadığı en kabus depremlerden biridir. Belki de birincisidir. Yani Allah benzerini yaşatmasın. Çok büyük bir depremdir 1509 depremi. Ondan sonra hatta bunda 1509 depremiyle ilgili Nostradamus'un bile kehaneti falan var. Yani ona atıf yapılır. Böyle büyük bir depremdir. Kıyameti Sugra. Sugra küçük kökeninden geliyor. Böyle bir anlamı vardır. 1556 depremi var. Aynı yıl kuyruklu yıldız geçiyor ve rasathaneden bakılıyor. Hatta Takiyüddin'in rasathanesine tepki duyulmasına falan da odur. Yani depremler, kuyruklu yıldızlar. Teknik olarak bir bağ yok diye düşünülür. Yok herhalde muhtemelen, bilmiyorum yani. Ben jeolog ya da astronomi uzmanı değilim ama o dönemin insanında çok büyük tepkiye neden oluyor. Hatta 1580'de Takiyüddin'in rasathanesinin yıkılmasında bunun etken olduğu söylenir. Yani depremi tetiklediği diye düşünülür bir şey var. 1648'de Naima'nın bir Deprem kaydı var. Bir asırdır böylesi görülmedi diyor. Yani onun böyle bir tarafı var. Silahtar 1659'da İstanbul depreminden bahsediyor. 17 Şubat depremi. Süleymaniye kısmen zarar görüyor. Yıkılmıyor ama o depremde zarar görüyor. 1719'da depremi var. Raşid tarihinde bahsediliyor. Bunda da Mihrimah zarar görüyor diye biliyorum. Ondan sonra Silahtar tarihinde de Silahtar'ın Nusretnamesi'nde, Silahtar tarihinde değil. Silahtar tarihi 1695'te biter. 1655-1695 arasında Silahtar tarihi vardır. 1695'ten 1723'e kadar Nusretname 2. Mustafa'ya atıfla yapılmıştır. Silahtar yazmıştır ama pek nusretli bir dönem değildir. Fakat eserin adı Nusretname olarak kalmıştır. Ondan bahsetmek lazım. 1724'te Ahırkapı depremi var. 1754'te önemli bir deprem var. Balat'ta bir deprem var ve şiddetli bir deprem oluyor. 2000 kişinin vefat ettiği düşünülüyor. 1766 depremi Kurban Bayramı'nın 3. günü olan depremdir. Bu baya baya büyük bir deprem. Yanılmıyorsam 22 Mayıs olması lazım. Kurban Bayramı'nın 3. günü sabah namazı ezana doğru okunuyor ve İstanbul yerle bir oluyor. 3. Mustafa dönemidir. Eski Fatih Camii de yıkılmıştır. Bayağı bir eser harap olmuştur. Çok İstanbul'u sarsan bir depremdir. Çok kayıtlara geçiyor. Ondan sonra İstanbul'un zelzeleyle tahribi nedeniyle birçok noktadan yardım isteniyor. İnşaat malzemesi isteniyor. Ondan sonra ve bunu 5 Ağustos 1766'da Tekirdağ depremi takip ediyor. Bu onun artçısıdır. Ya da tetiklemesi diyeyim. Ondan sonra ikisi de büyük deprem ama 1766 depremi daha büyük bir deprem. Modern dönemlerde en bilinen depremlerden biri 1894 depremi. Ondan sonra 10 Temmuz'da gerçekleşiyor. Sultan Abdülhamit döneminde oluyor. Kapalı çarşı zarar görüyor. Fakat ölü sayısından o depremin çok şiddetli olmadığını, yani en azından 1766 depremi kadar büyük olmadığını, fakat şiddetli bir deprem olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü ölenler var, vefat edenler, yaralananlar var, kapalı çarşı zarar görüyor fakat İstanbul yerle bir olmuyor. Abdülhamit dönemindedir. Abdülhamit bu konuya da bayağı özen göstermiştir. Hatta yurt dışından uzmanlar getirmiştir. Atina Rasathanesi'nden vesaireden yararlanmıştır. O dönemde Türkiye çok rasathane konusunda güçlü bir ülke değil. Onun da tedbirleri alınmıştır. Üsküdar'da da zarar gören var. Ondan sonra Karadavut Paşa Camii, Nizamiye Karakolu vesaire. En son 1912 Mürefte depremi vardır Şarköy tarafında. O İstanbul'u bir sarsmıştır. Klasik depremlerinde. Herkesin bildiği, maalesef yaşadığımız 1999 depremi var. O İstanbul'da ölümler de neden oldu. Fakat burada yapının bulunduğu yerin çok önemli şuradan anlaşılıyor. Biliyorsunuz 1999 depremi Gölcük'te olmuştu. Fakat depremde zararı Avcılar, Büyükçekmece bölgesi gördü. Çünkü çöküntü ovası ve dolgu bölgesi olduğu için oldu. Tuzla'da, Kartal'da, Pendik'te, Fatih'te, Bakırköy'de, Zeytinburnu'nda kimse ölmedi. Halbuki Kartal, Pendik ya da Suriçi, Fatih vesaire deprem bölgesine, Gölcük'e çok daha yakın. Fakat Avcılar'daki binaların zayıflığı ve zeminin çok zayıf olması Beylikdüzü ile Avcılar tarafında, hafızam yanıltmıyorsa o dönemde İstanbul'da 35 civarında, biraz daha fazla olabilir ama çok daha yüksek değil. Vatandaşımız maalesef canını kaybetmişti. Ama tabii depremin asıl üstü Gölcük oldu. Onu çok kısa bir süre sonra, 3 ay sonra deprem. 13 Eylül 99'da bir artçı deprem oldu. O gün okullar tatil edilmişti. Ben lise talebesiydim, onu hatırlıyorum. Bir ay tatil edilmişti. Ondan sonra da Kasım'da ikinci bir deprem oldu. Düzce merkezli. O İstanbul'u sarstı ama İstanbul'a çok zarar vermedi. Asıl Düzce'ye zarar verdi ve son Marmara bölgesinde yaşadığımız büyük deprem onlar oldu. 2019'da ve en son bir ay evvel yaşadığımız şiddetli depremler oldu ama onlar ölçek bakımından tabii diğerleri kadar büyük değil. Allah bir daha böyle büyük felaketler vermesin. İstanbul'u, bütün Türkiye'mizi, bütün dünyayı korusun. Çünkü depremde ölmek zor bir şey. Allah düşmanıma vermesin. İnşallah sağlıklı zeminlerde, sağlıklı evlerde, sağlıklı zamanlarda depremsiz, yangınsız, felaketsiz seneler geçiririz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. İstanbul'un doğum günü yeniden kutlu olsun diyorum. Hepinizi saygı, hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.